İstiyorum. Alkalimiz, kenevir tohumu yağı, Himalaya tuzlu alkali su. Ne yapıyor? Alkali suyumuz suyun pH dengesini sağlıyor, sekize dokuza yükselterek. Hücresel beslenmemizi sağlıyor. Kilo vermemize yardımcı oluyor. Enerji veriyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ağrı kesici özelliği var. Vücut nemini koruyor. Daha sağlıklı cilt oluşumuna yardımcı oluyor. Ve vücuttaki su asit oranını nötrleyerek asitli ortamda gelişen kanser hücrelerinin oluşumunu engellemeye yardımcı oluyor. Peki bu alkali suyumuzu nasıl kullanıyoruz? Sabahleyin iki yüz elli milimlik bir suya iki üç damla, isterseniz iki ile başlayın, sonra üçe çıkabilirsiniz. Sabah iki damla, öğle, akşam iki damla olarak kullanabilirsiniz alkali suyumuzu. Mutlaka ve mutlaka alkalisiz bir yaşam düşünmeyin. Her gün düzenli kullanın ve bir tavsiye, bir şey daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz yüksek tansiyon hastaları alkali suyu sadece bir damla olarak tüketebiliyorlar. Hoşça kalın. Herkese merhaba. Medirevo kurucu uzman Nihal Aydın. Şimdi limonumuza bakalım yağlarımızdan. Neler yapıyor? Antiseptik özelliğe sahip olan limon yağı küçük yaralanmalarda, akne tedavilerinde cildi nemlendiriyor. Sabah çayınıza bir iki damla damlatırsanız güne zinde başlayabilirsiniz. Enerji kazanmak, kaz-, kazanmak için küçük bir pamuğa limon yağını damlatıp koklayabilirsiniz. Öksürük ve nefes tıkanıklığını gidermek için kullanabilirsiniz. Kanı pıhla-, pıhtılaştırma etkisi olduğu için hafif burun kanamalarında bile dahi kullanabilirsiniz. Haftada bir kez diş fırçalığınıza limon yağı ekleyerek ağzınızın tüm bakterilerden arınmasını sağlayabilirsiniz. Limon yağı ciltteki yağ üretimini de aynı zamanda azaltıyor. Peki kullanımı üç on yaş arası çocuklarımızda günde bir iki damla, yetişkinlerde yine bütün yağlarımızda olduğu gibi üç beş damla olarak tüketebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, Medirevo ile kalın. Şimdi size birazcık Getap'ımızdan bahsedelim. Getap'ımızın içinde limon, akgünlük, okaliptus, biberiye, karanfil, limon, tarçın kabuğu, fındık yağı var. Peki ne işe yarıyor Getap'ımız? Bağışıklık sisteminizi güçlendiriyor. Çok büyük antioksidan, hafızayı güçlendiriyor, kan dolaşımını arttırıyor, zindelik veriyor, antialerjin etkisi vardır ve gün boyu enerjik kalmanızı sağlıyor. Yine aynı şekilde kullanımı su ve soğuk içeceklerinize güç üç on yaş arası çocuklarımızda günde bir iki damla, yetişkinlerde günde üç beş damla kullanımını tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.